Ve sırada pırıl pırıl gelecek vadeden başarılı, başarılarını da adeta tescil ettiren öğrencilerimiz ve onlar için emek veren öğretmenlerimiz var. Canlı yayınımıza çıkmayı hak edecek dendi. Acaba nasıl bir başarı söz konusu? Bunu öğrenmek için bizi bekleyen arkadaşımız Hakkı Büyükçivitçi'ye merhaba diyelim. Günaydın Hakkı.
Günaydın Tunç, günaydın.
Hani nedir bu başarı öyküsü merak ediyorum doğrusu.
Neredeyiz? Ee,
Sen kolay kolay e, gitmezsin de böyle konuların arkasından. E, bir yere gidiyorsan vardır bir hikmeti diyorum. Sözü de sana bırakıyorum.
teşekkür ederim Tunç, e, düşüncelerin için. Hemen nerede olduğumuzu söyleyeyim. Ankara Ayrancı Anadolu Lisesi'ndeyiz ve Türkiye'nin gerçek yıldızlarıyla, bana kalırsa gerçek yıldızlarıyla birlikteyiz. Ayrıntıları az sonra vereceğiz. Konuklarımla birlikte anlatacağız ama ondan önce bakın size bir güzel ipucu. Neden yıldız dedim? Güzel bir ipucu gelecek. Bize bu küçük kardeşimiz bir performans sunacak. Hazır mıyız? O zaman buyurun.
Şu anda salonda olsaydık o salon alkıştan yıkılmıştım. Seni kutluyorum. Bir söyleyeceğim var, hemen söyle.
Evet. Ama ben çok fazla vakit olmadığı için, zaman kısıtlı olduğu için bu parçanın tamamını çalamadım.
Yani demek istiyor ki ben aslında bu parçanın tamamını biliyorum. Biliyorsun. Aynı başarıyla çalabilirsin. Ancak bizim ricamız üzerine bir buçuk dakikayla, bir bölümle, bir kısa bukleyle sınırlandırdı. Çok teşekkür ediyoruz. Kaç yaşındasın Bartu?
Ben dokuz buçuk yaşındayım.
Evet, o buçuk çok önemli. Dokuz değil ama o buçuk çok önemli, biliyorum. Benim de oğlum var, biliyorum. Seni kutluyorum. Başarıların devamını diliyorum. Senin bu başarını biz bir büyüğümüzden alacağız. Bir büyük, e, bir büyüğümüz, bu konuğumuz var burada. Ondan alacağız. İzninle ben bu tarafa doğru geçiyorum. Yanımda Çankaya Milli Eğitim Müdürümüz var. Efendim merhabalar.
Merhaba efendim.
Nasıl çocuklarımız?
Vallahi artık sizin söylediğiniz gibi bunlar e, solistin ötesinde, evet, sanatçı bunlar. Biz tabii bu özellikle öncelikle T R T'ye çok teşekkür ediyorum. Bu çocuklarımızın bu güzel çalışmalarını Türkiye ile paylaşacağınız için, paylaştığınız için.
Görevimiz. Siz bir şeyler yapmışsınız.
Ee,
Bunu da paylaşmak, aktarmak bizim görevimiz.
sağ olun. Ee, en büyük hazzımız da o. Ee, tabii biz bu faaliyeti klasik Batı müziği çalgılarıyla eser seslendirme yarışmasını e, sekizincisini yaptık bu sene.
Bu çocuklar bir yarışmanın sonucunda ortaya çıktı.
Evet, evet.
Ee, en başarılıların arasında yer alıyorlar.
Evet, onun şöyle söyleyeyim, biz zaten ilk başlangıcında Çankaya ile sınırlı olarak yaptık ama e, bu faaliyet Türkiye'de ilk ve tek, halen de ilk ve tek.
Tam adı nedir bu yarışmanın?
E, klasik Batı müziği çalgılarıyla eser seslendirme. E, bu Türkiye'de ilk ve e, tek olan e, ve bu faaliyetimizin de sekizincisini yapıyoruz. Çankaya'da başladık. Tabii büyük talepler üzerine de şimdi Ankara genelinde yaptık. Bu sene yaklaşık bin üç yüze yakın öğrencimiz katıldı.
bin üç yüz çocuk.
bin üç yüz öğrencimiz katıldı. Bunların tabii e, elemeleri e, tamamıyla Gazi Üniversitemiz, e, Üniversitesi'nin akademik, özellikle müzik alanındaki akademik e, işlerle uğraşan bölümündeki akademisyenlerden oluşan jürilerimizle e, bir eleme yapıldı. İlk ona giren çocuklarımız solistlik derecesiyle ödüllendirildi. İşte bu çocuklarımız da solist olanlar çocuklarımız.
Şimdi e, burada üç çocuğumuz var. Birincisini dinledik. Diğer ikisini de dinleyeceğiz. Fakat geçmeden önce, ikinci çocuğumuza geçmeden önce bir şeyi çok merak ediyorum. E, müzik e, çocukların eğitimine ne, nasıl bir katkıda bulunuyor?
Valla işini zaten bizim esas çıkış noktamız da buydu. Biz önemli bir araştırma yapmıştık. Yani sosyal, kültürel ve sportif alanda Aktif rol oynayan çocuklarımızın akademik olarak da başarılı olduğunu bir tespitimiz vardı. Onun için bu faaliyetlerimizin arttırılması konusunda ben ve ekibim arkadaşlarımızla birlikte nasıl arttırabiliriz diye düşüncelerimiz ortaya çıktı. Ve dediğim gibi bu tür çalışmalar, bunun dışında da bir sürü tabii Türkiye'de ilk defa başlattığımız çalışmalar var. E, tabii dediğimiz gibi bu bir çalışma, bir ekip çalışması. Dediğim gibi Gazi Üniversitesi mesela bu e, eser seslendirme yarışmasında Atılım Üniversitesi'nin büyük bir katkısı var. Bunlarla birlikte daha önce işte geçen ay kısa Türkiye genelinde kısa film yarışması yaptık. Hı. Onlar da aynen Başkent Üniversitesi, Atılım Üniversitesi ve Kültür Bakanlığı e, katılımıyla, paydaşlarıyla Türkiye genelinde ve bu çocuklarımız dereceye girenleri e, Ankara'ya getirdik ve bunları ağırladık. Ödüllerini aldılar ve gittiler.
Harika. Az önce bir e, ölçümden bahsetmiştiniz, bir rakamdan. E, bu tür sosyal faaliyetlerle ilgilenen çocukların başarı oranı.
Aynen öyle. Akademik olarak daha başarılı olduğunu görüyoruz ki neticede de şimdi biz yaptığımız şurada da kısa bir örneğinde göreceğiniz bu çocuklarımız okullarında da çok başarılı olduğunu tespit ettik. Bunlar çok önemli bir şey. Bu çocuklarımızın bu başarılarını, özellikle sosyal alandaki başarılarını ortaya koyabilmek biz eğitimcilerin alabileceğimiz en büyük haz. Tabii sizlerin de biliyorum bu işten çok zevk aldığınızı biliyorum.
Kesinlikle hocam. Ve e, anneler babalar da bazen şu yanılgı oluyor. Ya bu çocuk bu e, kemana, işte bir enstrümana, piyanoya zaman ayıracak efendim, fakat dersinden olacak diye. Hiç öyle olmuyor.
Aynen öyle.
Tam tersine.
Siz, şunu da eklemek istiyorum. Tabii burada e, bu çocuklarımızı yetiştiren öğretmenlerimiz var, eğitimcilerimiz var ve bunların okul müdürleri, idarecileri var. Onlara çok teşekkür ediyorum buna öncülük ettikleri için. Çünkü onlarsız bir şey olmayacak. E, ama esas alkışlanmış, evet. alkışlanması gerekenlerden biri de anne ve babalar.
Harika. Şimdi anne babalara izninizle geleceğiz. Ondan önce bakın başarı, müzik ve başarıdan bahsettik. Fen Lisesi öğrencisi aynı zamanda. Annemiz burada, efendim kızı burada. Öncelikle sizi kutlamak istiyorum.
Rica ederim.
Ee, ne düşünüyorsunuz? Nasıl? E, bir de sizden duyalım derslerine etkisi, katkısı. Şimdi de flütü dinleyeceğiz hemen.
Kesinlikle yani sosyal faaliyetlerin başarıya etkilediğini kesinlikle.
Siz gözlemlediniz. Aynı zamanda öğretmensiniz. O yüzden önem veriyorum.
Öğretmen olduğum için zaten ben de teşvik ettim. Yani çocuğumdaki o yeteneği keşfettikten sonra ve öğrencilerime de söylüyorum. Kesinlikle her öğrencinin hani yeteneği ölçüsünde neyle ilgileniyorsa, yeteneği varsa o alanda e, Yani onu sürdürmesi gerekiyor ve ben benim gözlerimle değil de bu tür faaliyetlerle uğraşan öğrencilerimin daha başarılı olduklarını görüyorum.
Notları yükseliyor değil mi? Sen yan flüt çalıyorsun.
Evet, yan flüt çalıyorum.
Kendin mi seçtin?
Evet, kendim seçtim.
O zaman seni biz hemen alalım, sözü fazla uzatmadan. Ee, zaten e, Fen Lisesi'nde okuduğunu söylememiz yeterli, nedenli başarılı olduğunu anlatmak için. Seni biz bir dinleyelim bakalım. Nedenli e, yeteneklisin, aynı derecede başarılı mısın müzikte de onu bir görelim. Çok teşekkür ederiz. Aynı biçimde salonda olsaydık senin için de o salon alkışlardan ne olmuştu?
Yankılanmıştı. Yani
Yıkılmıştı diyecektim ama yankılar. O da güzel, o da güzel. Çok teşekkür ediyorum. Ee, kuş cıvıltıları gibi evi dolduruyorsun çalışırken. Değil mi?
evet, öyle. <laughs>
Günde ne kadar ayırıyorsun?
Yani günde yaklaşık yarım saatimi ayırıyorum yan flüt çalışmaya.
Yarım saat yeterli.
Evet, yeterli.
Bu yarışmalarda birinci olmak için değil mi?
<laughs> Evet.
Harikasın. Peki çok teşekkürler, başarılar diliyorum. Artık yavaş yavaş yayınımızın sonuna geliyoruz. Ee, bir değerli çocuğumuz daha var burada. Bir yakışıklı ki sormayın. Öyle böyle değil yani. Günaydın.
Günaydın.
Az önce sordum, kahvaltısını etmiş. Üçü de ederek gelmiş. İşte sanatın bir yararı da bu. Hiç anneyi babayı zorlamadan kahvaltını ediyorsun değil mi?
Evet.
Evet. Ben de güzel bir soru sordum. Peki anlatır mısın? Piyanoyu sen kendin mi seçtin?
Ne dedin?
Piyano.
Piyano. Ve hemen geldi piyano önüne. Başladın çalmaya.
Evet.
E sonra da yarışmada birinci olmuşsun ama.
Evet.
Babam burada.
Evet.
Onunla da konuşalım mı?
Tamam.
Merhabalar, sizi kutluyoruz.
Merhabalar, teşekkür ederim.
Ee, sizi çocuğunuzun işte müziğe yönelten, müzikle ilgilenmesini düşündürten nedir?
Ee, şimdi Tolga'nın bir de abisi var. Abisi üç ay önce başlamıştı piyanoya. O da ben de tutturdu, ben de başlayacağım dedi. İşte otur yerine falan dedik ama iki üç ay sabrettik. Daha sonra baktık, e, öğretmenine gösterdik. Dedi yeteneği var bunun da dedi. Kulağı iyi, kulağı var dedi. O vesileyle başladı.
Boynuz kulağa geçmiş.
Yok, boynu, boynuz değil ya.
Abi de iyi mi? İyi mi? O da bu abi de iyi mi?
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Süper.
Ay vallahi sizi kutluyorum. Sizi kutluyorum.
Sağ olun.
Siz ne, nasıl buluyorsunuz?
Vallahi dediğim gibi müthiş bu çocuklar. Diyorum bunları izlemek, bunları, bu başarılarını görmek herhalde bir Milli Eğitim Müdürü'nün e, duyabileceği en büyük gururdur, en büyük e, hazdır. Onlarla gurur duyuyoruz bu çocuklarımızla. Anne babalar da muhtemelen tabii ki çocuklarıyla gurur duyuyor. E, bütün anne ve babalarım, bütün öğretmenlerime çok teşekkür ediyorum. Çankaya'daki bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Böyle cıvıl cıvıl çocuklarımızı, bu böyle kraliçe güzelliğindeki çocuklarımızı bu sanatın içerisine dahil ettikleri için, onlar için e, rehberlik ettikleri için onlara çok teşekkür ediyorum. E,
Gelecek yıl için şimdiden biz söyleyelim velilere, <clears throat> çocuklarımıza, bu yarışma herhalde gelecek yılda düzenlenecektir.
kesinlikle bakın ben onunla ilgili çok küçük, biz bu ilk, ilk başlarken birinciye sadece yetmiş kişi katılmıştı bu yarışmaya. Bugünkü rakam bin, evet bu şu anki rakam bin üç yüz.
sekiz yıl önce.
Yani olağanüstü bir rakam. Ee, ve Çankaya'daki yaptığımız sosyal faaliyetler ve kültürel sportif faaliyetlerin rakamsal olarak e, bir fiil katkıda sağlayan ve işin içerisinde olan öğrenci sayımız otuz binin üzerinde öğrenci sayımız. Bu önemli bir şey. Fakat bizim arzuladığımız hedef her iki öğrenciden birisi bu işlerin içerisinde olsun. Hem sosyal alanda gelişmelerini e, göstersinler hem de akademik olarak. E, bütün çabamız o alanda e, olacak. E, bütün herkese başarılar diliyorum. Tekrar sizlere çok teşekkür ediyorum. Bu çocuklara bu güzel eserleri seslendirme fırsatı verdiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Görevimiz her zaman böylesine bir kere eğitimcilerimizin, öğretmenlerimizin, eğitim e, neferlerimizin yanında olmak bizim görevimiz. Artı böylesine pırıl pırıl gelecek vadeden çocuklarımızın yanında olmak, onları desteklemek bizim ayrı bir görevimiz. Ne dersin?
Tamam.
Tamam mı? Tamam. Peki sen kaç yaşındasın?
Sekiz.
Sekiz yaşındasın. Harika. Dersler nasıl?
İyi.
İyi. Peki bize ne çalacaksın bugün?
Firelize.
Fürelize.
Çok güzel bir parçadır. Bunu çoğu insan bilir bu müziği. Aa biliyorum diyecek fakat ismini genelde bilmez.
Evet.
Sen nasıl e, seviyor musun bu parçayı çalarken yoksa bizim için zorunlu mu çalacaksın? Seviyor musun?
Seviyorum.
Seviyorsun. Peki o zaman biz seninle veda edeceğiz yayınımıza. Tunç abi de şu anda seni izliyor. Eminim ki sana hayran kalmıştır tıpkı diğer arkadaşlarına olduğu gibi. Biz diyelim ki Tunç abi artık yavaş yavaş sözü sana bırakacağız ama sakın ola ki benim şarkımı yarıda bırakma. Hatta benim şarkımla veda edelim yayına der misin? Yayında seninle veda etsin değil mi Tunç abi?
Evet.
Evet. Tamam, tamam. O zaman Tunç abi duydun bizi. Şimdi Tolga yavaş yavaş piyanosuna dönüyor ve e, Hakkı abisi susuyor. Efendim sözü müziğe bırakıyor. O müzikle de sizlere veda ediyoruz.
O zaman Tunç abisi de sussun. Senin sözlerin üzerine konuşayım çünkü başlayacak gördüm. Yarın sevgili seyirciler yine birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın ve lütfen sağlıklı kalın. Umarım böyle çocuklarımız gittikçe artar.
Azim kayıp yok.